Merhaba sevgili öğrenciler, Sen Anlat Hocam kanalına hepiniz hoş geldiniz. Yine çok çok kaliteli bir soru ile sizlerin karşısına çıkmış bulunmaktayız abicim. Güzel bir hücre sorusu, güzel bir organel sorusu. Çok gelir abicim, bu tarz sorular çok gelir. Çok da severler. Ne şekilde olduğuyla alakalı, dışarıya salgılanacak olan enzimlerle alakalı. Ben burada birazcık böyle detay vererek anlatacağım. Ondan sonra da dediğim gibi soru çözümüne geçeceğiz. Neymiş? Böcekçil bir bitkiye ait bir hücrede dış ortama enzim salgılanması. Bak şimdi bir bitki hücresinin şöyle şeklini çiziyorum. Geldim, şurası hücre duvarı, biliyoruz hücre duvarı ölüydü, tam geçirgendi. Selülozdan meydana gelmişti. Hücre zarı ve burası işte hücre çekirdeği. Al şurası endoplazmik retikulumu. Bak endoplazmik retikulumun üzerinde ribozomlar var abicim. Buna granüllü ER diyoruz. Biliyoruz granüllü ER. Şurada da Golgi var. Golgi var. Şimdi mevzu şu arkadaşlar, bakın. Dışarıya doğru salgılanacak olan enzimler granüllü ER'de bulunan ribozom tarafından sentezlenir. Banko test sorusudur. Bak önce bunu bileceğiz. Yani granüllü ER'nin üzerinde bulunan ribozomlar dışarıya salgılanacak olan enzimlerin protein kısmını meydana getiriyor. Hatırlayın, enzimler neyden meydana geliyordu? Protein ve yardımcı kısımdan meydana geliyordu. Bu protein ve yardımcı kısmı birleştirerek meydana getiren yapı Golgi. Şimdi mevzu şu. Endoplazmik retikulumun üzerindeki ribozomlardan sentezlenen protein Golgi'ye gelir. Golgi aynı zamanda vitamin ve mineralleri alır. Bu ikisini birleştirir ve dışarıya salgılanacak olan enzimleri meydana getirecektir. Tamam mı abiciğim? Meydana getirecek enzimler bu şekilde geliyor. Dışarıya salgılanacak olan enzimler. Bizde ne diyor? Böcekçil bir bitkiye ait bir hücrede dış ortama enzim salgılanması ile ilgili ribozom görev yapar. Nerede? ER'nin üzerindeki ribozomlar. Lizozom yapmaz. Lizozom hücre içi sindirimden meydana gelmiştir. Bu lizozomlar dediğimiz gibi direkt salgılanması dönemini meydana getiriyor. Tamam mı? Ribozom yapacak. Endoplazmik retikulum zaten yapacak granüllü ER. Bir de Golgi cisimciği yapacak, birleştirecek. En sonunda dediğim gibi bu enzimler egzositoz yoluyla dışarıya gönderilecek. Böceğin sindirilmesi sağlanacak. Olay bu kadar basittir. Bakacak olursak doğru cevabımız 1, 3 ve 4, yani Edirne şıkkı olarak karşımıza çıkmıştır diyoruz abicim. Bununla alakalı organeller soru çözümlerinde çok soru aldım abicim. Bununla alakalı bayağı bir soru çözeceğiz. Orada iyice kafaya sokmuş oluruz abicim. Hadi bakalım. Bir başka soruda tekrardan görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Beğendiyseniz beğen butonuna basın ve abone değilsen abone olarak bizlere destek olabilirsin. Bir sonraki videoda tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın abicim.